Ha, bir yerlere çarpmak için mi? Abi Maraz'ın
Senin yoksa senin
Arkada mı?
katil bende lan.
Katil
Cellat cellat. Cellatımız geldi.
Birisi ses çok çok
Bende değil. Bende değil ha. Sesi gelmiyor sana. Terör merör gelmiyor. Sadece nefesini duyarsın. Ayak sesi varsa ayak sesini duyarsın. Onu, onu da benim aklım çıkmıştı onu yaptığımda. Adamın ayak sesi duyuluyor normalde. Ben duyamamıştım amına. Korkudan ölmüştüm. Peşime düştüğümde. Hay ananı senin. Kendi perkünü almış. Beni görüyor. Bir de ben senden ayrılmayayım. Neredesin? Arda. Bir haber, bir senle dolaşalım da bir haberim ben yoksa uzaklaşınca.
Gel.
Bir haber oluyorum sonra katil amına koyayım beni G G yapacak.
Ben sesini duyamıyorum.
Kimin sesini duyamam?
Çünkü perk almış. Sesini duyamıyorum.
Sağ tarafta el var mı el? Aman geliyor. Sesini şu an duyuyorum. Nereden geliyor?
Benim konuştuklarım sünger
Gördüm. O şey işte pink. Bıçak, bıçak işareti ise bıçak olursa katilin pingi, diğeri senin pingin.
Ha, farklı bir mi bu
Bıçak işaretli katilin pingi oluyor.
Katil
Oyalarsan jeni bitireceğim. Bizim jeni yapıyorum. Bana doğru gelme.
Benim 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 katil var.
Dinleme cihazı güzeldir de diğeri mayın bence güzel bir şey değil ya. Kör olmamı aldım mayın işe yaramıyor.
Var.
Ananı oldu lan.
Bu adamın seni sesi var oğlum, beni duvardan vurdu.
Geç indin Arda.
Aa, arkadan saplantı yok.
Çünkü ben flash attım ya.
Aa. Saplantı olunca ne oldu? Ben
Bir haber oluyorsun işte.
Bu, vuruyor vuruyor.
Hem bir haber oluyorsun hem saplantı oluyorsun. Ne bileyim işte.
Fake at. Güzel.
Bir
Ara, anam burada burada. Ben bir haberdeyim görmedim ama. Tekmelesin.
Aa kör oldu adam. Aa, oğlum üç saniyede ping oluyor. Aa ben saklandı oldum.
Tamam şey onu kör ettin ya ondan galiba.
Allah.
Yani ona bulaşan saplantı oluyor.
İbne de bizi kim geldi?
Abi hiç totem göremedim ya.
Ben yaptım ben.
Tekmelediği jeni mi? Başka jen de yapabiliriz.
Ya P G ya. Ne? Gel.
Bilirim. Kırmızı
Jenler bir arada mı ya?
Oğlum ben ne yaptım? Niye bana bu kadar? Hakan abi üzerinize tekrar
Vallahi ona bir kişi otursun bence jen kempleyebilir. Kempleyebilir işte, başka jene başladım ben. Tabi garanti olsun. Çünkü bir jen garanti değil.
Nasıl vuramaz ya?
Aa,
Kefarete yolladı. Bende bende. Ben alıyorum.
Oğlum, oğlum. Adama ne? Kaç kere yaptı ya?
O değil de bu katil gelmesi iyi olmadı ya. Hay aman bir şeyim bitti. Gel ayrılmayalım, bende bir haber oluyor. Süresi bitene kadar.
Arda'ya gidiyorum Arda'ya.
Kapıda mısınız? Neredesiniz?
Kapıyı açıyoruz. Adam kilitli, gidiyor adam Arda'ya dalıyor.
Gerçekten
Son karar mı? Yok şey. Nereye gönderdi?
Şu an değil mi yoksa?
Burada denenmiyor da.
Oğlum çıkarma.
Tamam kaçtık. Kör ol, kör ol. Adam gözü açılmadı lan.
Körlük, körlük başına bela.
Öldürürüz.
Hakan abi çektin mi onu?
Alıyorum, alıyorum.